Ben nasıl daha mutlu olurum? Kendinize zaman ayırın. Mutluluk için kendinize zaman ayırmak önemlidir. Gününüzü planlarken kendinize birkaç dakika ayırın ve kendinizle baş başa kalın. Meditasyon, yoga veya sadece sessizce oturma gibi aktiviteler zihninizi sakinleştirebilir ve stresi azaltabilir. Olumlu düşünün. Olumlu düşünmek, mutluluğu artırmak için önemli bir stratejidir. Kendinize olumlu bir mesaj verin ve kendinize güveninizi artırın. Olumsuz düşünceleri fark edin ve bunları pozitif düşüncelerle değiştirin. Sosyal bağlantılarınızı artırın. İnsanlar sosyal varlıklardır ve diğer insanlarla bağlantı kurmak mutluluğu artırabilir. Arkadaşlarınızla, ailenizle veya topluluklarla zaman geçirin. Sosyal medyayı kullanarak da bağlantılarınızı artırabilirsiniz. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyin. Sağlıklı bir yaşam tarzı mutluluk için önemlidir. Yeterli uyku, egzersiz ve beslenme, fiziksel ve zihinsel sağlığınızı iyileştirebilir ve mutluluğunuzu artırabilir. Kendinize bir amacı benimseyin. Kendinize bir amaç belirlemek, hayatınıza anlam ve amaç katarak mutluluğu artırabilir. Bu amaç, kişisel bir hedef, topluluk hizmeti veya bir sevdiğiniz şey olabilir. Benzer içerik için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.